Evet arkadaşlar, ben Osmanlı Torunu, bir videoda hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle videonun başında gördüğünüz gibi evimde olan paranormal aktiviteleri çektim. Videoma başlamadan önce ekranımı aşağıdan abone olup like atmayı sakın unutmayınız. Ve beni Instagram'dan veya Facebook hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce de belirttiğim gibi evimizde paranormal aktiviteler tespit ettik. Yani bir sabah kalktığımda eşyalar komple yer değiştirmiş. Biz de bunun üzerine arkadaşlar evimizin dört bir yanına şöyle kameralardan bağladık. Arkadaşlar bakın ne tür görüntüler elde ettim. Hep birlikte görelim. Yani ben uyuduktan sonra neler olmuş neler, bunu buradan belirteyim. Yani videoyu sonuna kadar izlemeyi sakın ihmal etmeyin. Kısa bir hatırlatma daha bulunmak istiyorum. Bakın Bayram abimiz YouTube'da bizim en büyük destekçimiz diyebilirim. O yüzden Bayram abimizin kanalına da abone oluyoruz arkadaşlar. Bakın linkini açıklama kısmına koydum. Oradan Bayram abimizin kanalına girip abone olmayı sakın ihmal etmiyoruz. Ve şimdi videomuza geçiyoruz arkadaşlar.
Ulan Reyhan. Kumandayı kim düşürdü ya? Reyhan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi inanılmaz olaylar gerçekleşiyor. Yorgan üzerimden çekiliyor. Kumanda yerinden oynuyor. Yani ne olduğunu ben bile anlayamadım. Ama az sonra size göstereceğim olaylarda ağzınız açık kalacak arkadaşlar. Evet, şimdi videoma devam etmeden önce şu ekrandaki prosedürleri uygularsanız, yani like atıp abone olursanız ve bildirimleri de açarsanız arkadaşlar çok sevinirim, bana destek olmuş olursunuz. Şimdi diğer yarısına geçiyoruz.
Allah'ım yarabbim, bu ışığı kim açtı ya? Kim ya? Gece gece. Kim o? Kim o? Kim o? O kim lan? Dur bakalım. Ne lan? Bir kimse herhalde şaka yaptı. Anasını sattı. Allah'ım yarabbim ya. Allah Allah. Bu ne ya?
Ertuğrul Bey'imiz bir geldi, bir geldi. Baksana, uçan kuşlar bile selam.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz ekranımı aşağıdan abone olup like atmayı sakın unutmayınız. Diğer videolarıma buralardan bakabilirsiniz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Osmanlı Torunu geliyor arkadaşlar. Ver mehteri.